Selam arkadaşlar, HAZERŞAH TV'ye hoş geldiniz.
Helal.
Bugün 3860 hocam var. Amacımız AVM'yi, Godzilla'yı 4 seviye yapmak. Zaten 3 seviyeydi.
Haydi hayırlı olsun. İnşallah çıkartırsın.
İnşallah.
Sen de zaten oradaki silahlardan bayağı var yani. Birkaç tanesi var bildiğim kadarıyla. Mini var, Kar var, AK yok, SKS yok.
AK yok. SKS yok. Burada hangisi yok bende biliyor musun abi?
Bizon var.
Bende burada 3 yok.
Alanın ortasındayım ben.
AKM yok, SKS yok ve DP yok.
DP.
Hadi başlayalım.
Yerleri var.
<coughs> Zaten iki tane parça ihtiyacımız var.
Murat dur ben gitsin de öyle aç ya. Ben izlemiyorum şu an.
Tamam, izleyemiyorum.
Daha başla o zaman.
İlk onlu abi. Tamam, kapat, bekliyorum seni hadi.
Bum, bum, bum. Boş geçiyor hepsi. <laughs> Murat aldı. Murat aldı. 3'ün 0'ın.
Babayı aldım, babayı aldım, babayı. <laughs> Evet, Mehmet abi geldi. Dumanlanmayı da bitirdik.
Evet şöyle benim gelişime bir çevir bakayım ha.
Hadi. Heh, şöyle.
Bak izle Hakan. Bu bir boya. Bu iki boya.
Gelecek gelecek.
<laughs> Bu üç boya.
Aha da gelmedi ya.
Evet. Yok mu artık?
Ana
Yani Mehmet abinin <laughs> şansı bu kadar. Bak bu da Derya, bak bu
Şey.
Ben sana dedim.
Derya'nın bak. Bu Derya'nın bak.
Ben sana dedim.
Bak.
Hakan abi doğru söylüyor.
Ben sana dedim. Ben sana dedim Mehmet abi gelmeden aç.
benim şansıma da zaten bu gelirdi. Evet.
Senin şansın. Benim şansım iyidir.
Abi tamam. Göreceğiz abi.
What?
Abi gelmiyor.
Bir de benim için aç. Bu da benim için.
Tamam. Bu da senin şansın.
Aç.
Bu senin şansın.
Ha, bak AK geldi. AK.
Bundan var ya boya bile çıkmaz.
AK geldi.
<laughs> Aha.
Ne oldu?
Aha!
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ne oldu?
Gayet iyi.
SKS geldi.
Gayet iyi. SKS bu arada.
Ters etki yapıyor. Hakan ters etki yapıyor bak şimdi.
Sende de öyle oldu abi.
Ama bu arada
Benim için aç dedim. İki silah açtın. Tek onlu da. Sen açarken.
Akıyor bu akşam maşallah.
çok iyi 3 materyal. Çok 3 materyal.
Bir tane daha ver lan. Bir tane daha ver. Sonuncuyu ver. Tüh.
Çok iyi. Bak bu
3 tane
Hadi
arada
parça gel.
AVM'yi sayemde fullledin ha. Hadi öldürme mesajına getirdin.
AVM 4 seviye oldu.
Bir tane daha aç benim için, hak ettim.
<laughs> Hadi. Bu sefer babaya gelecek ama bak sana söyleyeyim.
Tamam, biz tek sandıkta aldık bütün alacağımızı. Gerek yok. Vermese de ben zaten ispat ettim kendim.
Geldi sandım bu arada.
<laughs>
Maşallah diyorum ya.
İt götünden kısmeti var.
Oo, kastı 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 gelecek. Geldi.
Yok yok, gelmedi abi. Ben de kasmadı.
Geldi.
Üf!
Geldi.
Vallahi. <laughs> Biliyorum, kasmadan biliyorum ya.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Kasmadan biliyorum.
Bak gerçekten bak şu anda görmen lazım. Ağzım var ya kulaklarıma uçtu böyle. Böyle uçtu.
Abi sen
Eğer ben Joker'deysem tüm dünya
benle aç sandığı ya. Boşuna uğraşıyorsun sen. Bak toplamda nereden bak? 2 silah artı 6 materyal aldın.
<laughs> Bir silah aldık ve bir silah iki materyal aldık. Altı materyal aldık.
Aynen, daha ne olsun ya.
Ha, aynen. Ya ne olsun?
Abi çok iyi bir şey ya.
Doğru.
Ben bu arada
Ben 5000 bastım, bir bok vermedi.
<laughs>
<laughs> bu sefer de Göksel için olsun hadi.
Ha, geçeceksin o.
Abi bende şans yok.
Bakalım.
Geç hadi geç. Karavana karavana. İyi. Sallasaydın daha iyi. RP'ye bassaydın daha iyiydi.
Vallahi abi.
RP'ye bassaydın daha iyiydi ya. Sana dedim ha.
İyi.
Var mı daha?
Bu son hakkı. Kim var lan burada?
Benim için bas. Yani ben biliyorsun.
Poyraz.
<chuckles> Bence
Tamam.
Poyraz Poyraz.
benim Poyraz için mi?
Bir de Poyraz için basalım. Hadi bir de Poyraz için basalım.
Bas bak. Bekle geçme. Kasacak. Kasmıyor. Boş. Kasmıyor. Kasmıyor. Çok hızlı aç.
Herkes bir bekledi ama.
Yok yok kasmadı.
<laughs>
Çok hızlı. Garanti ödülünü de al. Garanti ödülde de bir üçlü verirse var ya süper olur ha.
Bu arada bir şey diyeyim mi? İnşallah Garanti Ödül'de bir üçlü alırız. Bir üçlü alırsak bu sefer başka bir şeylere geçeriz. Bilmiyorum.
Bunda Mehmet abi için aç.
SKS geldi SKS.
<laughs>
<laughs> Boya
SKS geldi. Ya SKS ya AK. Ah.
Oy!
Çok iyi be.
<chuckles>
Çok iyi.
<laughs> Ben ne dedim? <laughs> Mehmet abi için dedim.
Çok iyi.
<laughs> Geldi.
Şimdi o zaman şöyle yapıyorum.
Ulan Murat ne ballısın lan.
Çok ballı. Abi benim bak sevgilim kim benim ya? Niye öyle diyorsun? Bak ben o kadar ballı bir insanım ki Derya gibi birini buldum. Düşün artık gerisi.
Ay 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 ay.
Yala yala.
<laughs> Aşk olsun Hakan.
Bak şimdi.
Hep yapıyor.
<laughs> Bak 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 şimdi.
<chuckles>
Laboratuvar. Buradan bendekileri işaretliyorum. Bunu tamam.
AVM'yi önce bir yüksel şöyle beni bir rahatla öldür, ölüm duyurusuna getir.
Tamam.
Heh, şöyle adam vurduğumuzda.
AVM 4 tamam. Burada şimdi bir şey sormak istiyorum.
Yıllar sonra hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Beşe kaç istiyor abi?
Groza'yı yükselt Groza'yı.
Biraz daha yükseltmem. Bak bak
Kullan.
Yok, yok.
abi. Şu yapayım değil mi ya? Bak benim şu andaki hali bu.
Ama şu anda bence bu şart değil. Bence Groza'yı yükselt. Grozon boş. Çok boş silahın var çünkü.
Buz
Bunu
Ama Groza kötü.
diyarın
Yeni Groza'yı
yok ya.
Kullanmıyorum ki Groza'yı.
vermiş.
Groza kötü.
Kullanıyor.
Groza'yı ben kullanmıyorum. Bak başkanım ben yani çıkartmaya kalksam yani Libya dönüşünde bu sandık durursa örnek veriyorum.
Bir de kullanmıyor. Silah olarak kullanmıyor yani, anladın mı?
Şu sandık burada. Ama çok bağırdı ya. Her neyse. Abi şu sandığı ne oldu lan?
Gider misin? Çık.
Heh. Şu sandığı çıkartmak isterim, şu Groza'yı.
Bu güzel ya.
Rozo da makine ya.
Şu anda bir böyle böyle kıyafet verdi. Çok kötü be. Kıyafetim bu arada. Neyse, bu Groza'yı çıkartmak isterim. Şu an için onu soruyorum.
Bence M4'e bas abi.
Bence buzu yükselt abi bence.
Laboratuvara gireyim. Ne buzu lan bu abi, buz ya, gerek yok buza.
Uzun max 3 yapar. Belki de 2.
Ya,
Başka ne silahın var?
bak bendekiler bak ha.
M24 var. M24'ü niye yükseltmiyorsun?
Tamam, M24'ü de yükseltebiliyorum şu anda.
M24'te UMP'yi yükselt bence abi.
M24'ü bence yükselt. Gayet güzel öldürme mesajı.
Hiç yok çünkü sende.
Şimdi AVM sen şey dediğinde ben derim ki sen M24'ün de var. AVM'yi alırım.
<laughs>
Ya sıkıntı yok.
Ya sen maskarayı seviyorsun.
Ben
Yap ona.
Bence maskarayı yap ya.
Sonra aynen.
Doğru doğru. Bir sandık şey
Aynen yapıştır gitsin.
Sonra içinde kalacak.
olsun. Ama yetmiyor.
maskarayı yetiyor yetiyor yetiyor.
Yetmiyor. Yağma sandığına getirmedikten sonra ne
Getirmeyeceğim ki, benim derdim şu. Hani bu hani abi şu hali bak, şu hali çok boş ya.
şu hali. Nihai suret.
Bu nihai suretine getiriyorum şu anda bak.
Murat abi.
Fark
Murat dil istiyor.
Murat abi.
etmiyor ya. Oyunda o kadar etkili bir şey de o materyallere yazık ya. Vallahi gene sen bilirsin
Murat abi.
Efendim
de.
Murat abi iyi.
söyle söyle, dinliyorum.
Maskara 5 yapınca M24'e yükseltebiliyorsun.
Biliyorum, yükseltebiliyorum. Ama
Bence ikisini de yükselt derim yani. Bence.
Vallahi yani bu şansla bence biraz daha UC yükle. Bak 7 materyal bayağı bir materyal çıkart.
şu anda ya şu anda değil, şu anda değil, boş ver, onu sonra çıkartırız. Bence yani.
Ben bir bakayım Vatan Gaming'e.
Yine de bas abi bence.
Murat bas, içinde kalmasın bas.
Aynen.
İstediğine bas kanka.
Seviye atladı. Seviye atladı.
Be Allah'a şükür be.
Yapıştır gitsin.
<laughs> Sonunda.
<laughs> 5 oldu. Şimdi iki materyalim var.
Abi diğerine
Bakın iki materyalim var. Tek bir soru soracağım.
M24.
Bu mu?
Yani ne UMP'si ya? M24 tabii ki.
M24 abi M24 sen UMP oynuyor musun? Bir oyun başı verirse.
oynuyor.
Ya bir oyun başı verirse.
Abi oynadığın silahlara ağırlık ver yani. Gene. Yapıştır gitsin onu da ona. Rahatla. Tamam. Hayırlı olsun.
Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Evet arkadaşlar, <laughs> umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok şanslıydık. Eğer şanslı olduğumu düşünüyorsanız kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bay bay.